Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kuzenimle beraber video çekeceğim, yani dizi.
Kanalıma hoş geldiniz.
Dizinin adı neydi?
Ha?
Selin Güner'in davası, yani ofisçilik <laughs> oynuyoruz.
Official. İngilizce'de öyle yazılıyor.
Allah Allah.
Official.
Hatice bak yapma.
Evet.
Ondan sonra masalarımızı göstereceğim. O zaman masalarımızı gösterelim. Benim masam burası. Stickerlar var.
Onlar benim hatta.
Hatice sus. Hatice bırak onu.
<laughs>
Burada çarpım tablosu var.
Sanki bilmiyor.
Mük. Hatice.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? <laughs> Ve kapat.
Ondan sonra şöyle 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 şöyle.
Ya bir daha çek, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Neden? Hatice ya. Böyle bir bilgisayarım var. <laughs> Kağıttan yaptığımız bilgisayarım. <laughs> Şöyle Hatice'nin boklu odası. Boklu değil, pardon, özür dilerim. Çık çık çık. Burada sayılar nerede sorması ayıp.
Hı?
Sayılar yok Hatice.
Götünde.
Aç götünü de göreyim.
Senin götünde.
Görmemiş oldum.
<laughs> Ama çantan çekil ya.
Bunu da görmemiş olun.
Niye?
Bokum ya Hatice. Böyle. Canım öğrencim. Okul hayatının ilk adım. Aç lan. Evet, Hatice'nin yaptığı kalem.
Aa, güzel olmuş.
Bakalım bakın.
Hayır.
Şu an koluma yazdım. Şöyle. Nerede lan?
Arkadaşlar size bir duyuruda bulunmak istiyorum.
Yok yazıyor.
Arkadaşlar saat yarın salı günü. Ay gidiyordum. Yarın salı günü size bir video çekilecek. O da videosu. Bekliyorum. Saat 9'da.
<clears throat> Hatice Hanım gelir misiniz?
Geliyorum. Geliyorum. Bay bay. Geçeyim ben. Evet geldim.
Gel kulağıma bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Ne diyecektim lan ben? Bir dakika. Eğil eğil eğil. Tamam mı? <clears throat> Selin Güner'in raporunu getirebilir misin?
Evet buyurun canım, geldim. Raporunu
Ev adresi.
tamam getireyim. Ben getirip gelirim. Of. Ah.
Ama şunu yazayım ben senin bir raporunu yazıp getireyim. Ecem, tam ben de size geliyordum. Buyurun.
İyi yapmışsın. Süper.
Şu raporu.
Alayım ben onu. Peki ya.
Heh.
Öncelikle bunları yazacaksın. Öncelikle de onları yazacaktın. Tapusunu da yazman gerekiyor.
Tapu.
Tapusunu araştır.
Siz yazar mısınız? Benim işlerim var.
Ne işi?
Ha?
Ne işi?
Bayağı bir iş yazacağım.
Söyle.
Ha?
Söyle.
Müdür bey bir tane şey.
Ne? Söyle. Söyle.
Yeni bir cinayet var. Onun şey.
Ne cinayeti?
Ha?
Ne cinayeti?
Hani şey var ya bir tane sizin karşı komşunuz.
Bizim karşı komşumuz.
Erkek bir tane sapık biri var. Şey yazacağım.
Ben öyle bir tanımıyorum.
Öyle biri var. Ya sizin karşınızda.
Bir git ya. Ya ben kendi sokağımı biliyorum. Bir de sen bileceksin. Benim bilmediğim şeyi sen bileceksin. Hadi gel gidiyoruz sokağıma. Sonunda geldim ya. Demek ki gerçekmiş. Varmış öyle birisi. Demek ki varmış. Bilseydim o adamdan uzak dururdum. Önüme çıkıp okul hep gelirken ofise demek ki o adam varmış. Ben bir kızımı arayayım ya. Çıkmıştır okulundan. Kızım, bugün okulun son günü tatil olacak. Geçebildin mi bari üniversiteye? Anlıyorum. Aa, tamam. Geçtiysen süper. Takdir mi aldın, teşekkür mü aldın? Teşekkür aldın. Kaç puanla kaçırdın? Hoparlörü alayım. Kaç puanla kaçırdın? Of. Of, 20 puanla neden kaçırdın ya? Çok fazla değil mi? Hayır kızım, olamaz asla ya. Hayır.
Alo kızım, ne yapıyorsun? Ha? Teşekkür.
Evet kızım, seni dinliyorum.
Evet anne, ne oldu?
Söyledik ya.
Anne bu arada
Allah Allah, kıvırma. Evet.
ben teşekkür almadım, takdir aldım.
Ya daha demin teşekkür aldım dedin ya ya.
Anne o arkadaşımındı.
Kızım bak, yalancı olma artık, yeter.
Anne gerçekten bak, hatta getirebilirim. Getireyim mi?
Bekliyorum seni ofisimde.
Tamam.
Başlayacağım şimdi daha işine. Gidiyor bir de şey yapıyor canım. Of ya.
Anne, anne.
Ne?
Takdirimi getirdim.
Bu sence takdir mi?
Evet anne. Anne üstünde yazıyor kocaman. Hatta sana kalem bile aldım. İşlerini yazarsın diye. Bu kadar puanım olmasa nasıl alabilirim bunu?
Kızım benim bir sürü kalemim var. Bu da var. Her şey var bende kızım. Bak. Bunları kim nerede bulabilir? Bunları. Tamam kızım. Ve yalan at bir de. Tamam mı? Hadi git. Git başım.
Anne yalan değil bu.
Tamam git başımdan. Git başımdan. Daha makasla çok işim var ama ya. Of of. Uf, ne yapacağım ben şimdi? Of. Çok işim var çok. Hiç kimse demiyor tabii yoruldum mu ettim mi diye. Ama takdir belgesini de burada bırak. Neyse eve giderken götüreyim. Ezgi'nin hapis cezası bitti. Selin Güner. Hapis cezası onun bitmiş. Of ya. Git.
Canım şeyiniz varsa,
Neymin? Ya söyle neymin?
işiniz varsa eğer siz bana verebilirsiniz diyecektim.
Benim işim yok.
Tamam.
Merak etme.
Bay bay.
Ay keşke işim var deseydim. Kurtulurdum bütün yükten. Of. Ben de Hatice'nin yanına gideyim. Hatice Hanım bir şey...
Evet.
Ofisime gelebilir misiniz 5 dakika? Telefonum şarjdaydı arayamadım.
Tamam. Tamam gidelim.
Evet, buyurun geldim.
Sonunda. Sen şunu al benden. Buna tapuyu çıkart. Gel. Aa, şimdi şey aşağıdan fotokopi çıkartıyorsun.
Evet. Ne fotokopisi?
Yazı fotokopisi.
Tamam.
Düzgün istiyorum yazıları.
Evet.
Ondan sonra işte bunu getireceksin. Yani işte böyle Selin Güner için davalar, sonuçlar ve en önemlisi
Yarın getirebilirim. Vurmamak.
en önemlisi de
Evet.
onun kimi öldürdüğünü, nasıl yaptığını ve bıçağın izini bulman lazım.
Bunu ben biliyorum. Tamam.
Bıçağı şeyde avukatların orada şey oluyor zaten.
Evet. Ama ben nerede öldüm?
Saklanıyor bir cam. Tamam mı Hatice?
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra avukatların orada zaten demiştim bir cam kavanozda ses yapma. Saklanıyor bıçak. Kanını getiriyorsun bana.
Evet.
Ve onun kanını getirdikten sonra ben de onu inceleyeceğim.
Neyin içine koyayım?
Bilmem, bir kap gibi
Camın içine mi koyayım yoksa kapalı bir şeyin içine mi koyayım?
cam gibi bir şey koysan.
Tamam. Başka bir şey istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok. O kağıt değil sahi. Verebilir misin?
Hangisi?
Hadi gidebilirsin.
Hangisi? Tamam. Bay bay.
Bay bay. Uf ya. Neden oluyor böyle şeyler? Neden beni her şey böyle buluyor? Kendime bakayım bari aynada. Bugün çok azizim. Ay, çok güzel gözüküyorum. Şimdi saat kaç ki? Hadi bakacağım saate. Aa, öğle yemeği gelmiş. Hatice'yi arayayım. Hatice!
Evet, buyurun.
Sen şey yap bana.
Ne?
Buraya yemek salonuna iniyoruz. Çabuk çabuk. Bir şeyler getir. Yiyecek bir şeyler getir.
Tamam.